Saygıdeğer izleyenler, bugünkü programımızda tek bir kelime üzerinde durmak istiyorum. Bu kelimeyi sizlerle beraber irdelemek istiyorum. O kelime zannetmek. Ben şöyle zannediyordum, böyle zannediyordum. Kendi kendimize yorumları zannetmek diye kişiye ifade ediyoruz. Halbuki kişiyi izlediğimiz zaman, dinlediğimiz zaman anlayacağız ki o nedir? Biz niçin böyle zannediyoruz? Çünkü bizim beynimizde, bizim zihnimiz bizimle oyun oynuyor. Bizi istediğimiz, onun istediği yöne yönlendiriyor. Bize diyor ki bu adam şunu şöyle dedi. O sebeptendir ki biz zannediyoruz. Eğer biz zannetmeyi düşünmezsek, direkt kişinin konuşmasını beynimize alsak, eğer zannediyor isek onun o zannettiğimizi konuşmacı kişiden manasını bir daha sorsak, emin olun ki biz zannetmekten, şüphelenmekten, yani birbirimize şüpheli bakmaktan kurtulmuş olacağız. Her gün televizyonlarda yüzler kişi yorumlar yapıyorlar. Biz de kendi kendimize bazı zannetmeler yapıyoruz. O zannetmeler hiç doğru değil ki. Öngörmeler, zannetmeler veya tefsir etmeler. Bunlar hepsi bizim toplumumuzu bugün çeşitli yönlerde meşgul etmektedir ama hiçbir sonuç vermemektedir. Neden vermiyor? Çünkü biz sadece zannediyoruz ve biz dosdoğru konuşmayı, direkt konuşmayı unuttuğumuz için sözlerimize elbise giydirerek elbise içerisinde bir şeyler söylüyoruz. O kişi de onu zannediyor. Direkt söylemiş olsak zannetmese ne kadar güzel olur. Biz ne kadar güzelliğe getirip verebilirsek ki kişi direkt söylediğini söylesin, kimin hoşuna gider veya gitmez. Bunun adına da getirip diyorlar ki politika, siyaset. Yani politika, yani entrika veyahut da oyundan başka bir şey değil ki. Kişiden soruyorsun sen necisin? Diyor ki ben siyasetçiyim. Yani kendi kendine diyor ki ben yalancıyım. Manası yok ki, siyaset diye bir şey yok ki. Ya doğrudur ya eğridir. Gerçekler vardır. Gerçekler üzerinde biz hareket ettiğimiz zaman toplumda belki bazı politikacılar bunu memleket için dış ilişkilerde kullanabilirler ama biz birbirimize kendi aramızda da şifrelerle, zannetmeklerle veyahut da imalarla, işarelerle konuşursak birbirimize, Biz hepimiz derbeder oluyoruz. Karışık, beynimiz karışıyor. Şöyle mi dedi, böyle mi dedi? Bunu lütfen eğer bunu yapabilirsek vatandaş olarak birbirimize, net birbirimize kelimelerimizi söylemiş olalım. Ne kadar güzel olur. Bir anekdotla bunu bağlamak istiyorum. Adam Trabzon'dan zengin olmuş arkadaşına geldi. Çocuklukta beraberlermiş. Onun yanına gitti. Ona merhaba dedi. O zengin olmuş da ağır şekilde merhaba dedi. Dedi ki sen beni tanımıyor musun? O dedi ki yok, seni tanımıyorum. Hemen elini çekti, dedi ki ben de seni hiç tanımıyorum. Yani bizi tanımayan da hiç tanımayalım. Yani bir şey olmaz. Onun için zannetmelerin ne kadar azaltırsak toplumumuz o kadar rifaha, o kadar ruhsal mutluluğa gelmiş olacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.